Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Biz dün gece Trakai'ye geldik. Burada kaldık, konakladık. Ondan sonra şimdi Trakai bölgesine üç kilometre falan uzaktaydı park ettiğimiz yer. Şimdi oraya doğru bisikletlerimizi indirdik. Gidiyoruz. Trakai Türkleri yaşıyormuş bu bölgede. Bu, bu Türkler Musevi dedin değil mi?
Yani öyle okudum. Daha önce duymamıştım. Orada daha detaylı bilgiler varsa bakacağız.
Evet, bize enteresan geldi. Bakalım gidelim nasıl bir yer. Tabii Türkçe bildiklerini sanmıyorum da.
Bilmiyorlarmış.
Ha, bilmiyorlar mı?
Artık bilmiyorlarmış.
Aynen. Olsun, İngilizce konuşuruz biz de, iletişim kurarız bakalım. Kanalımıza abone olmadınız mı? Hadi olun.
Biz şu an Vilnius şehrinin yirmi sekiz kilometre güneybatısındaki Trakai Tarihi Ulusal Parkı'ndayız. Bu ulusal park UNESCO tarafından koruma altında ve şu an hali hazırda burada otuz adet göl bulunuyormuş. Tarihine gelince buranın, burada önceki yüzyıllarda işte on üçüncü on dördüncü yüzyılları kapsayan dönemde Litvanya Büyük Dükalığı varmış. Burası Litvanya Büyük Dükalığı'nın merkezi. Kral Grandük Kra-, Kırım Savaşı'ndan dönerken buraya sivil ve askerlerden oluşan Karay ve Tatar ailelerini de getiriyor. Tatar ailelerinin görevi güney ve batı kapısını korumak. Ee, Karay ailesinin yani Karay Türklerinin görevi ise kaleye giden köprüyü korumak. Karay Türkleri şu an hala bu bölgede yaşıyorlar. Fakat Tatar Türkleri sonraki yüzyıllarda bu bölgeyi terk etmişler. Çok az sayıda bir Tatar Türkü varmış. Vilnius'un kırk kilometre güneyinde kırk Tatarlar diye bir köy varmış. Türkçesi bu. Ama burada bu kullanılmıyor. Orada çok az sayıda Tatar hala yaşıyormuş.
Ver bakalım, çok şey bu.
Gel.
İnsancı.
Gel. Gel. Gel gel gel. Ha. Kardeşe de.
<laughs> Havada kaptı vallahi.
Bir de kardeşe. Bir sana.
Evet, yulaflı yiyen ördekler.
Bir de kardeşe. Afiyet olsun. Rica ederim.
Teşekkürler dedi. <laughs>
<laughs>
Merkezdeki gölün çevresinde de güzel bir yürüyüş yolu bulunuyor. Oldukça uzun. Etrafında da restoranlar, kafeler, yemek yiyebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz kısımlar, işte bot turlarının yer aldığını görebilirsiniz. Buranın böyle yöresel kıyafetleriyle fotoğraf çekilmek için bir alan yapmışlar. Ama kıyafetlere dikkatinizi çekmek istiyorum. Çay tepsisi bizdeki ve gayet bizdeki yöresel kıyafetlere benzeyen kıyafetlere sahip. Evet, eski de olsa Türkleri barındırıyor.
Şimdi Karay Türklerinin geçmişte yaşadığı evlerden birinin önündeyiz. Bu evler ahşaptan yapılıyor, iki katlı ve hepsinin çatıları da dik ve ayrıca hepsi ayrı bir renge boyanıyor. Birbirinden sevimli evler. Ön cephede üç tane pencere var gördüğünüz üzere. Bunun bir anlamı var. Pencerelerden bir tanesi Tanrı için, bir tanesi Kral Grandük için, bir tanesi de misafirler için.
Şimdi Trakai bölgesinde bir markete geldik. Yani aslında biz Litvanya'da da hiç markete girmediğimiz için burada market fiyatlarına bakacağız.
Domates bir otuz dokuz euro. Kiraz bir euro. Yurt dışında bu değişik şeftalilerden çok fazla var. Hatta normali daha az, bunlar daha fazla oluyor. Bunların da fiyatı bir yetmiş dokuz. En uygun ekmek üç yüz elli gram yetmiş sent. En uygun çikolata fiyatları da Rocher'in çikolataları bir on beş. Sel, bir dakika. Buranın geleneksel, e, yiyeceği o size gösterdiğim fotoğrafta da kızın elinde vardı. Şimdi markette onlardan bulduk. seksen dokuz centmiş. Onlardan alacağız, deneyeceğiz. Daha önce marketlerde Avrupa'da sucuk gördüğümüzü hatırlamıyoruz ama, e, bu Trakai bölgesinde bakın sucuk ve pastırma da yer alıyor. Tavuk eti fiyatları da böyle but var üç euro yarım kilo. Süt de bir euro. Evet, burada bira fiyatları biraz daha pahalı. En uygun gördüğüm bu bir euro. Şarap fiyatları da beş euro ile on beş euro arasında değişiyor. Marketten geleneksel yiyeceğimizi aldık. Göl kenarında güzel bir yer bulduk.
Marketten aldım.
Evet. Çünkü dışarıda üç euroya satıyorlardı. Markette seksen dokuz sente bulduk.
Evet, seksen beş sent miydi, öyle bir şeydi.
Değil mi?
Biliyorduk daha ucuz olacağını, dedik markette çözeriz biz bu işi.
Tabii canım ya, biz, biz Türk'üz ya.
<laughs>
Yani Trakai, Trakai Türkleri de olsa yani olmaz, bize yediremezler.
Çözdük. <laughs>
O yüzden marketten çözdük. Bakalım deneyeceğiz ama yani çok beni böyle sarmadı yani, hani çok bir numarası olduğunu sanmıyorum.
Bu da yani çok, e, horoz <laughs> nesi denir buna? Horoz damgası.
Damga.
<laughs> Bilmiyorum.
Aynen. Dene bakalım.
Ben bunu evde yaparım. Tarifi lazım. Hmm.
Tavuk eti mi var içinde?
İçinde tavuk var aynen.
Oha, ben tatlı sanıyordum bunu. Ee?
Tavuklu. Aa, büyük olanı sen ye.
Ha. Hmm.
Bayağı tavuk var.
Evet. Güzel.
Ama çok lezzetli.
Aa, beni çok şaşırttı şu an ha. Ya ben hiçbir numarası yok sanıyordum böyle. Sert, kuru bir şey sanıyordum ama güzel çıktı.
Hı hı.
Başarılı.
Ben yaparım bunu.
Yani yapılır yani.
Ama çok güzelmiş. <chuckles>
Trakai'yi de gezdik, bitirdik. Geleneksel yemeğini yedik, yürüyüşünü yaptık, bisikletini sürdük.
Evet.
Ve bu etabı da tamamladık. Sabah çekememiştik. Dün gece kaldığımız yeri de göstermek istiyorum. Çok enteresan bir yerde kaldık. Mezarlıkta. <laughs> Evet, hemen mezarlığın yanında bir park yeri bulduk. Burada geceledik. Gece biraz ürkütücü müydü Duygu?
Hayır, neden olsun?
Yok canım, evet.
<laughs>
Hatta buranın güzel bir yeri var. Şurada çeşme de var. Oradan giderken suyumuzu da dolduracağız. Bizim için gayet iyi olacak. Duşumuzu alacağız, temizleneceğiz. Böyle bir alan vardı. Buraya park ettik. Kimse de bir şey demedi. Bugün de işte buradan kahvaltı ettikten sonra ayrılacağız. Riga'ya gideceğiz. Değil mi Duygu? Riga, evet. Bir sonraki videomuz Riga'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.